Selamünaleyküm. Ülkemizden binlerce kilometre uzakta Afrika Uganda'dayız. 30'a yakın kişi bana vekalet vermişti adak kurbanı için. Şuraya çeksenize bir bakın. Arkadaşlar şu anda kurban etleri birazdan dağıtılacak diye saatlerdir 38-40 derecede kurban etini bekleyen insanlar vardı ve şu an kapıyı açtılar.
Olarak bugünkü verilen iftar yemeğine katkılarından dolayı Mehmet Özdemir ve Emine Özdemir'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah hayır ve sanat.
Bu onlar için gerçekten çok lüks bir yemek. Gördüğünüz gibi yüzlerce çocuk, çoğusu yetim olan çocuklar burada iftar yapıyorlar. Şeker dağıtıyoruz arkadaşlar. Günaydınlar. Afrika seferimizin ilk günündeyim ve burada konaklayacağım odadan ufak bir giriş yapayım dedim. Afrika'da Uganda'dayız şu anda. Uganda'yı ben o kadar büyük bir yer bilmiyordum ama yaklaşık 40-45 milyon nüfusu olan bir ülkeymiş. İnşallah bir hafta burada olacağız. Belki vaktimiz kalırsa Kenya'ya falan da geçebiliriz ama çoğunluğunu burada olacağız. Burası bir misafirhane. Şu odada 3 yatak var. Şöyle yan yana ve benim yatağım da bu. Odada başka bir şey yok. Bir de buraya bir masa çektik. Küçük eşyalarımızı onun üstüne koymak için. Işıkları açayım. Dostlar konakladığımız yer de burası. Yurt dışından gelen yardım dernekleri burada konaklıyor. Sorumlunun odası. Bu benim yakışıklı Ali abim. Bu zaten az önce gösterdiğimiz oda. <laughs> Burada işte yemekler falan yeniyor. Arkada yine şurada da odalar var arkadaşlar şöyle. İşte 6 kişilik, 4 kişilik, 3 kişilik odalar var. Banyo, tuvalet. Buradan da bir bahçe var. Şurası yandan mutfak. Şurada da keçiler var. Bir de giriş kısmı var.
Çiftliğin olduğu yer, hayvanların kesildiği. Bunların hepsi et almak için bekliyor. İftarlı akşam yemek yemek için. Burada böyle oturuyorlar.
Vay be. Her gün mü buradalar yoksa? Yavrum benim yatmış yerde. Dostlar şimdi kurban kesimlerine başlıyorlar. Bakın şurada derneklerin afişleri var. Hangi dernek ihsan veriyorsa onun afişiyle beraber kesimler yapılıyor. Burada da araçta kurbanlar var. Onlardan bir bir alıp derneklerin adına kesiyorlar.
Sefaköy ili Ve Kurban Medresesi olarak almış olduğum kurban vekaleti doğrultusunda.
Kurbanların minnoşluğuna baksanıza. Bunların türü bu. Burada büyük kuzu olmuyormuş. Hep böyle küçükler. Selamünaleyküm. Ülkemizden binlerce kilometre uzakta Afrika Uganda'dayız ve bugün aldığımız vekalet doğrultusunda hemşire Hilal Sarak adına kurbanımızı kesiyoruz. Allah kabul etsin.
Amin.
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 Amin. Amin. Doktor Fatih Kurt hocamız adına adak kurbanımızı keseceğiz. Allah kabul etsin. Amin.
Amin.
Amin. Arkada gördüğünüz gibi kurbanlar kesiliyor. Burada bugün, sadece bugün 150 üzeri kurban kesilecek. Her gün burada en az 100 ve üzeri kurban kesiliyor ve şuralarda pişirilip halka dağıtılıyor arkadaşlar. Ben de buraya gelmeden önce çevremdeki arkadaşlarıma duyurmuştum. WhatsApp'tan paylaşım yapmıştım ve yaklaşık 30'a yakın kişi bana vekalet vermişti adak kurbanı için. Vekaleten kestirdim. Videolarını, kayıtlarını çektik. Kendilerine ileteceğiz. Buradan da vlogumuzun içinde de onlara teşekkür edelim. Allah kabul etsin. Gerçekten yokluğun coğrafyasında insanların ayağında terliğin bile olmadığı, tişörtün bile olmadığı, bir tişörtü bir sene iki sene aralıksız giydikleri bir coğrafyada bizim için birkaç yemek dışarıda yemek parasına bir kurban iki kurban kestirmek gerçekten çok kolay ama onlar için çok değerli. O yüzden biz de vekaleten 30'a yakın kurbanımızı kestik. Allah kabul etsin diyelim. Az önce gördüğünüz gibi adak kurbanlarımızı kestik. Bugün burada şuraya çeksenize bir bakın. Arkadaşlar şu anda kurban etleri birazdan dağıtılacak diye saatlerdir 38-40 derecede kurban etini bekleyen insanlar vardı. Ve şu an kapıyı açtılar. Bugün burada 150'den fazla kurban kesildi. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bir eve böyle bir kurban gidiyor. Bunları poşetleyip dağıtıyorlar iftara doğru. İhtiyaçlı coğrafyaya ulaşmış olacak kurbanlarınız. Afrika'da kurban kestirmek istiyorsanız, sünnet yaptırmak istiyorsanız, başka hayır işler yapmak istiyorsanız, kuyu kazdırmak istiyorsanız, çocuklara doğum günü pastası hediye etmek istiyorsanız, ben videomuzun altına açıklamalara çalıştığımız derneğin IBAN numarasını, iletişim adreslerini bırakacağım. Oradan dernekle iletişime geçerek güvenilir bir şekilde ihsanlarınızı, sadakalarınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada kurbanlar kesiliyor, burada bölünüyor, paketleniyor ve şu mazlum halka dağıtılıyor. 150'ye yakın kurban kesildi. Arkada gördüğünüz insanlar kurban etlerini almak için gelmişler ve birazdan onlara birer paket şeklinde kurban ihsanlarınız, adaklarınız dağıtılacak. İnsanlar.
Bakın arkadaşlar, burada da tabakları var. Bu plastik tabaklarda pilav üstüne et. Ki buranın en lüks yemeği pilav et. Elindeki yüzüğe bakın. Annesi babasız yetim bir çocuk. Buradaki yetimhanede kalıyor. Bakın insanlar sıraya girmeye başladı ve şuradan sırayla alıp evlerine götürüyorlar.
Doktor Bey terlik istedi.
Alalım.
Bak bu doktor bey Türkiye'den geldi. El sağla doktor bey.
Burada çekim yaparken işte etler dağıtılınca filan acaba rencide oluyorlar mı? Yani sonuçta rahatsız olabilirler. İnsan bir insan hakları açısından düşünüyor. Buradaki yıllardır gelip giden tecrübelilere soruyorum. Yani asla öyle bir şey olmuyormuş dostlar. Çünkü onlar zaten çok alışık ve ne bulsalar yiyorlar, ne bulsalar giyiniyorlar. Hani öyle değerleri açıkçası yok toplumsal olarak. Bir onlara kamerayla çektiğinde çok da endişe etmiyorlar, rahatsız olmuyorlar, üzülmüyorlar. Sonuçta biliyorlar hani yurt dışından insanların onlara gelip burada bir şeyler getirdiğini, onlara yardım etmeye çalıştığını. O yüzden herhangi bir öyle bir ters tepki ben de görmedim çekim yaparken. Artı mesela baktılar sen ayaktasın, bir hemen biri olduğun yere direkt sandalye getiriyor. Onu hani sen söylemeden mutlaka biri direkt sen olduğun yere bir sandalye getiriyor. Ayakta durma hocam hocam diyorlar, buyur diyorlar. Kurban ayında ve Ramazan ayında genelde Türkler hep geliyormuş buraya ve işte ihsanlar, sadakalar, adaklar getiriyormuş.
Ne alınacak?
Dolayısıyla Türkleri çok seviyorlar.
Bugün mü yarın mı?
Mesela benim pantolonuma otlardan filan bir şeyler bulaştı, böyle dikenli otlar. Baktım çocuğun biri gelmiş altta oturmuş onları temizliyor pantolonumdan.
Bugün yarın mı?
Yani hiç fark etmemişim yani, oturmuş alttan onları böyle pantolonumdan tek tek çıkarıyor. Tabii çok etkilendim.
Ben
Bence çok mütevazi ve alçak gönüllü insanlar.
araba hareket halinde eve gidip arayayım seni, Ankara'dayım olur.
Eşref.
İşte.
Arkadaşlar bu da bizim şoförümüz Eşref. Sağ olsun.
İsmi normalde Perez'di. Müslüman olunca Eşref oldu.
Ha, normalde ismi Perez'miş. Eşref yapmışlar. Dostlar aracımız bu. Yardımları bu araçla götürüyoruz. Yaklaşık 700 kişiye yakın bir iftar yemeğimiz var. Bunu vermeye gideceğiz.
Olarak bugünkü verilen iftar yemeğine katkılarından dolayı Mehmet Özdemir ve Emine Özdemir'e teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah hayır ve sanatlarını kabul eylesin inşallah. Afrika Uganda'dan selamlar.
Birinde et var, birinde pilav var. Burada tabaklara koyuyorlar ve dağıtıyorlar. Bakın orada da etin suyunu yemeğin üstüne döküyorlar arkadaşlar. Sonra bir de pipetle meyve suyu koyuyorlar. Bu onlar için gerçekten çok lüks bir yemek. 2025 yılında Ramazan ayının 7. gününde Afrika Uganda'dayız. Benim de burada ilk seferim ve gelirken benle beraber iftar ihsanı vermek isteyen birçok arkadaşımız bu şekilde katkı sağladı ve yaklaşık 500 kişilik bir iftarımız burada Müslüman çocuklara verilecek. Burası bir Müslüman okulu.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yetim ve Müslüman çocukların, burada yetim ağırlıkta çocuk var ama normal yetim olmayan çocuklar da var. Ama bunlar da ihtiyaç sahibi. Mesela köyleri uzakta oluyor. Burada gelip kalacak yerleri yok. Mecbur burada yatılı kalıyorlar. Zaten durumu olan kişiler burada yatılı kalmıyor. Çünkü bura yatılı da desek şartlar gerçekten zor. İki yerde yemek veriyoruz. Burası dini eğitimin alındığı bir yer. Bir de kurbanları kestiğimiz alanda büyük bir yemek veriyoruz. Orada 2000 kişiye yakın. Orada da köydeki ihtiyaç sahibi çocuklar geliyor. Etrafta kesimhanenin o çiftliğin olduğu etrafında 4-5 tane büyük köy var. İnşallah orada da yemek vereceğiz. Orada da bir video çekeriz. Bura okulun bahçesi. Akşam namazına yakın bayağı böyle ilahi dinletileri falan oluyor. Afrika Uganda'dan selamlar. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz abi. Farklı farklı yerlerde Ramazan ayının neredeyse her günü binlerce kişilik iftarlar veriliyor. Hani en az 50-60 tane dernek var aktif olarak buraya gelip kurbanda, Ramazan'da destek sağlayan. Benim geldiğim dernek de onlardan bir tanesi. Ve bugün bana emanet eden, iftarına emanet eden yaklaşık 700 kişinin iftarı ihsanı burada verilecek buradaki çocuklara. <laughs> Teşekkür ederiz. Buraya mı? Tamam.
Gel abi. Gördüğünüz gibi yüzlerce çocuk, çoğusu yetim olan çocuklar burada iftar yapıyorlar. Gerçekten çok güzel, çok duygusal bir an bence. Ve seni o kadar sevip sarmalıyorlar ki yani biliyorlar yani onlar için iyilik için geldiğini. Gerçekten çok muhteşem bir an. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu maviliğe. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ne güzel yaratmış ya. Herkes iftarını alıp yurduna gidiyor. Teşekkür ederim. Bak bana teklif ediyor, ısmarlıyor yer misin diye. Böyle canlar. Afrika gerçekten güzel bir coğrafya. Prenses. <laughs> Afrika'da Barış Manço. Dostlar, bir doktor arkadaşımızın deve adağı vardı. Şimdi onu keseceğiz inşallah. Deveye getirdiler. Çok uzun ve çok güçlü. Güçleri yetmiyor deveyi çekmeye. Abi deve idrarı hadisi var ya, onu herhalde mi uyguluyorlar? Gözü şu kadar var ya. Şurada annesinin sırtındaki çocuğa bakın. Dostlar şimdi buradan Türkiye'ye dönerken bir hediye dükkanına geldik. Burada çok güzel şöyle resimler var. Birkaç tane hediye alacağız. Size de göstereyim. Devam devam. Dostlar, bura Uganda'nın pazarlarından biri. Bayağı bir benzer.
Brokoli var, limon var, patates, mango, domates.
Bunlar taksiler. Biliyorsunuz kahvelerin çoğu Afrika'dan geliyor. Biz de buraya özgü bir kahveciye geldik. Farklı bir kahve alacağız bakalım. Ben de merak ediyorum bir filtre kahve severi olarak.
Türk markası vardı, ben bulmuştum zaten. Şampuanlarda vardı galiba.
Afrika'nın ünlü kahveleri.
Bundan az kaldığı için bence bu kaliteli.
Bilmiyordum. İstanbul'dan hemşire bir arkadaşımız çocuklar için boncuk vermişti, bileklik. Şimdi onları dağıtıyoruz. Baksanıza nasıl toplanıyorlar hemen. Evet gençler, arabaya kadar geliyorlar seni uğurlamaya. Dostlar hayırlı günler. Burası çocukların okulu. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık burada 1000'e yakın Müslüman kimsesiz yetim çocuk eğitim alıyor. Arkadaşlar bu bizim ekipten İsmail. Dün dedim ki kaç şınav çekersin? 50 tane çekerim dedi. Sen kaç çekersin dedim. Ben de sessiz kaldım. Dedi ki 2 tane çekersin bence dedi, tamam mı? Ben de dedim gel yarışalım bakalım. Ne kadar yapıyoruz ben de bilmiyorum. Hadi buyur bismillah başla.
Sen de yanla. Sen de bence yap.
Hayır sırayla abi. Bir o sonra ben. Ne oldu? Yoruldun mu? 50 dedin dün.
You start. 14 yaptı.
14 tane mi? 50 tane dedin dün.
He go. Go start diyor. Go start.
Thank you. You are really 15? Very good. Arkadaşlar kendi kendine oynuyor. <laughs> Şu an unları yüklüyoruz.
Şimdi terlik dağıtacağız. Çocukları seçtik orada. Dışarıdaydılar. Hiçbirinin ayağında terlik yok. Allah nasip ederse terlik ve kıyafet getirdik. Olanlardan üstlerine giydireceğiz Allah nasip ederse. Ramazan kolilerimizi dağıttık. Un bağışı yapanların unlarını dağıttık. Buradakiler canı gönülden söylüyorum gerçek ihtiyaç sahibi. Yani böyle içinize sinerek bağışınızı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Afrika Uganda'dan selamlar, Allah'a emanet olun.
Terliksiz olanları seçtiler. Buradaki arkadaşlar 100 tane terlik aldık, 100 çocuk seçtik. Türkiye'den getirdiğimiz bavulun içinde arkadaşlar elbiseler var. Şimdi bu çocuklara terlikten sonra bir de elbiselerden vereceğiz. Bu da bizim yakışıklı Aziz abimiz. <laughs> Afrika'nın Aziz'i.
Benim de iki tane çocuğum var ama çeşit çeşit kıyafetleri var. Ya bilmiyorum ki ya. Coğrafya hiç adil değil ama işte coğrafya kaderdir diyorlar ya o. Evet. Seka seka.
Elbiseleri bu şekilde. Şimdi çıkarıp yenisini giydireceğiz inşallah. Kaldır kaldır yavrum. Şeker dağıtıyoruz arkadaşlar. Bakın hepsinin ayağında yeni terlikler. Aslında bizim için 3-5 bin lira. Şu an bir terlik 2,5 dolar. Ama görüyorsunuz yüzlerce çocuğun ayağına yeni terlik almış olduk. Hamdolsun. Thank you children. Thank you. İsteyenler için de kesebiliriz. Ben de kızım, güzel kızım Hekime Nisa'nın adına bir pasta kestirmek istedim. Buradaki çocuklarla beraber yiyeceğiz. Nisa'nın da bir hatırası olsun. Birthday Nisa. Happy birthday, happy birthday
Happy birthday
Nisa.
Burada pastalarımız var. Her gün böyle onlarca pasta geliyor, doğum günü pastası. Ve bunları ince ince kesip çocuklara dağıtıyorlar. Bugün de bu kadar vardı. Ve çocuklar bu şekilde kız ve erkek olarak sağlı sollu sıraya girdi. Çocuklar sırayla tabaktan birer parça, birer tike alıp geçiyor, sırasını veriyor. Bir tane kitapta Afrika ile ilgili bir roman vardı. Onun arkasında şöyle yazıyordu. Afrika'ya gittiğinizde ya oradan nefret edip asla bir daha gitmeyeceksiniz ya da orayı çok sevip orayı olduğu gibi kabul edip oraya sürekli gelmek isteyeceksiniz. Ben burada ikinci gruba ait oldum arkadaşlar. Sürekli buraya gelmek isteyen ekipteyim. Onlarla beraber aynı sofraya oturmak gerçekten çok zevkli. Şaka şaka. Tabak bitti. Çocuklara kartonları kesip böyle kartonun üstünde veriyorlar. Baksanıza burada kocaman bir maymun. <laughs> Çok büyük değil mi? Memelerini bile yapmışlar. Baksanıza benden daha büyük. Burada da bir tane küçüğü var. Şöyle sıkışıp yere oturmuş. Az önce havaalanında tuvalete girdim. Affedersiniz, uçağa binmeden. Temiz bir tuvalet ama sonuçta havaalanı, yani sonuçta büyük bir ülkenin havaalanı. Su olur mu olmaz mı diye düşünmedim. Meğersem su yokmuş ve ben bunu geç fark ettim. <laughs> Sonra tabii telafi ettik de ama normalde burada lüks yerlerde bile tuvalette taharet musluğu olmuyormuş arkadaşlar. Normal sadece peçete var. Peçete kullanıyorsunuz ve sifona basıyorsunuz. Normal musluk, su akan musluk yok. O yüzden biz yanımızda şişe gezdiriyorduk. Tuvalete girince o şişeye su doldurup öyle giriyorduk. Buradan Afrika'ya geleceklere <laughs> duyurulur. Dostlar şimdi su kuyularını açmaya gidiyoruz. Su kuyusunun çok az olduğu ve su ihtiyacının çok olduğu bir köye geldik. Dernek başkanımız Ali abim de, Ali Nişan da burada. Kendisi size kuyuyla ilgili kısa bilgi verecek.
Merhabalar.
<laughs> Okey. Yaklaşık Düzce'den 20 tane doktor hocamızın desteği oldu. Su kuyusu ilk defa çalıştırıldı. Nil Nehri'nin başladığı yer buradaymış. Uganda'da 15-20 dakika, 25 dakika mesafedeymiş. Hayatımda ilk defa Nil Nehri'ni bu kadar yakından görüyorum arkadaşlar.